Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 22. örneğin çizim videosuyla karşınızdayız. Solidworks 2020 programında olduğu gibi, her zaman olduğu gibi çizimimizi gerçekleştireceğiz. Evet, sketch alanımı açtım. Çizimimi de açtım ve şu an çizime başlıyorum. Merkeze ben ilk önce şu çap 28 ölçüsünde olan deliklerimi ekleyeceğim. Şu deliklerden ilk önce işleme başlıyorum. İki merkez arası 110 ölçüsündeymiş. Sonrasında şu merkezin dışında radyüs 28 ve burada da radyüs 20'lik bir tane çemberimiz var. Onları da çizeyim. Radyüs 132. Şurada bir yay olacak. Şu şekilde. 32 çarpı 2 diyeyim. Evet. Şu içerisindeki yayın radyüs 85 olduğunu gösteriyor bize. Onu çizeyim. 85 çarpı 2.
Evet, tanjant olarak tanımlıyorum. Şimdi trimleme işlemine geçiyorum. Şurasını ve burasını trimliyorum. Buralarını da trimleyince evet, görmüş olduğunuz gibi şu içerideki şekli çizimini tamamlamış oldum. Dış taraftaki çizime gelecek olursak şurada bir radyüs 28'imiz var. Şurada bir radyüs 40'ımız var. Şunları çizimini gerçekleştireyim. Burası 28'de. 28 çarpı 2 dedim. Şurası da 40'mış. Orada 40 çarpı 2 diyor. Şu dış taraftaki yayları tekrardan çizeyim. Radyüs 140 ölçüsünde bir yay varmış. Hem bu tarafta hem de şu tarafta gördüğünüz gibi iki tane radyüs 140'lık bir yayım var. Onları çizeyim ilk önce. İki çemberi birbirine eşit olarak tanımladım. Ve de 140 olarak girdim. Radyüs 140 olduğu için çarpı 2. Bu şekilde. Evet, şimdi trimleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi parçamızın şekli oluştu. Son olarak şurada bir tane çap 16'lık bir dairemiz var. Hemen onu çizeyim. 16 çapında olduğu söylenmiş. Ve ayrıca şu merkezden olan uzaklığı görüyorsunuz 47 olarak verilmiş. Merkezden olan uzaklığını 47 diyorum. Bir de yatayda bir mesafeyi böyle söylemesi lazım. Evet, şurada 30 mm olarak vermiş. Onu da giriyorum. Evet, bu şekilde bize verilen çizimimiz zaten bu şekildeydi. <clears throat> Sketch komutundan çıkayım. Çizimi daha net görebilmek adına. Evet, 22 numaralı örnek de bu şekildeydi. Şöyle izometrik görüntüsünü de alayım çizimin. Ayrıca bir de kaydedeyim ben her zaman örneklerimi kaydettiğim yere. Örnek 22. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.